2023 model Ford Mondeo Selective 2 litre turbo dizel 163 beygir motor ve 6 ileri yarı otomatik çift kavrama şanzımanla beraber geliyor. Direkt dışından başlayıp sonra içine doğru geçiş yapacağım. Ön tarafta mercekli xenon farlar var. Bi-xenon farlar var. Bunlar beyaz tonlarında yanıyor. Lakin aydınlatması güçsüz. Yani biraz zayıf yanıyor. Yani 10 yıllık ampul var galiba üstünde. Olması gerekenden bayağı sönük yanıyor ve mesafe olarak fazla ileriye aydınlatamıyor. Yani halojen ampul gibi yanıyor, öyle söyleyeyim. Yani xenon far gibi değil de halojen bir far varmış gibi yanıyor. Bu da açıkçası pek hoşuma giden bir şey değil. Daha iyi bir şey olması gerekirdi diye düşünüyorum. Belki 10 yıllık araba olduğu için de olabilir. Arabanın kilometresi 215 binde. Oldukça yüksek bir kilometre. Belki D sınıf araba için normal gelebilir. Ama beklenenden biraz daha sönük yanıyor, öyle söyleyeyim. Sönük. Kötü. Ve mesafe olarak da çok fazla ileri aydınlatmıyor. Yükseklik ayarını kendisi ayarlıyor farlar. O yüzden siz buradan yüksekliğini ayarlayamıyorsunuz. O kötü bir şey. Yani otomatik ama hep önünüzü aydınlatıyormuş gibi. Olması gerekenden hep biraz daha geriye aydınlatıyor, yeri aydınlatıyor. Yani farı normalde 60 metre aydınlatacaksa bu arabadaki farlar 30 metre falan aydınlatıyor. O da pek iyi bir durum değil. Uzunlar öyle değil. Uzunlar hem xenon hem de halojen olarak yanıyor. Eğer kısa farları açmazsanız direkt halojen olarak yanıyor. Kısa farları beraberinde açarsanız da xenonlarla beraber daha ekstradan yanmaya başlıyor. Yani xenonların ikinci kademesi açılıyor. O kademe sayesinde daha rahat, daha iyi görüş sağlıyorsunuz. Uzunlar bayağı iyi. Yani kısalara nazaran ciddi anlamda iyi. Yeri göğü aydınlatıyor farlar. O konuda başarılı. Onun dışında farların içerisinde köşe aydınlatma lambaları var. Onlar da gayet güzel çalışıyor. Eğer sağa veya sola dönüş yapıyorsanız viraj içinde olur, işte sokaklarda dar yerlere manevra yaparken olur, park manevrası yaptığınız zaman olur. Gayet güzel bir şekilde aydınlatıyor. O konuda hiçbir sıkıntısı yok. Onlar da gayet güçlü yanıyor. Hatta kısalardan güçlü yanıyor, öyle söyleyeyim. Ön tarafta far yıkamalar var. Onlar da kendi isteğine göre çalışıyor. Yani genelde belli bir aralıklarla çalışıyor. 5 basmada bir ya da 4 basmada bir çalışmaya başlıyor. Ve belli bir hızın üstüne giderken, durağan haldeyken çalışmıyor. Öyle bir durumu var far yıkamaların. Ön tarafta park sensörü var. Bu arabada hem ön hem de arka park sensörü standart geliyor. Ön park sensörleri biraz kısa bir mesafede çalışıyor. Yani sığ bir aralıkta çalışıyor. Biraz daha iyi çalışması gerekir diye düşünüyorum. Daha geniş bir aralıkta çalışması lazım. Çünkü öndeki arabaya yaklaşıyorsunuz ve arada bir 80 santim falan varken çalışmaya başlıyor. Dibine girene kadar da o bip diye uzun uzun ötmüyor. Hassasiyeti, çalışma hassasiyeti olarak hiçbir sıkıntısı yok. Gayet temiz bir şekilde çalışıyor ama mesafe olarak sığ. Ama arka park sensörü değil. Arka park sensörü bayağı geniş aralıkta çalışıyor. 1,5 metre falan arkadaki nesneleri algılamaya başlıyor. Bip diye uzun uzun ötmeye başladığı zaman arada yine bir 30-40 santim mesafe kalıyor. Yani onu arka tarafı girebilirsiniz diye ayarlamışlar diye düşünüyorum. Çünkü harbiden bayağı mesafe kalıyor. Yani bip diye ötmeye başladığı zaman arkada ciddi mesafe kalıyor. Biraz daha şey olması gerekirdi. Ön park sensöründen Biraz daha iyi bir aralıkta çalışması gerekirdi diye düşünüyorum. Ön tarafta sis farları var. Onlar da halojen olarak yanıyor. Aydınlatma gücü iyi, kötü değil. Yani sisli havada kullanma fırsatım olmadı arabayı. Aktif panjurlar var diye biliyorum ama ne kadar etkili çalışıyor hiçbir fikrim yok. Yani donanım listesinde gözüküyor. Belki belli bir hızın üstüne giderken çalışıyordur. Yan tarafa geçtiğimizde 18 inç jantları görüyoruz. Bunlar 5 kollu bir yapıya sahip. Uçlara doğru 2 tane kolu daha ayrılıyor. Tasarım olarak güzel. Focus RS'teki ya da Focus ST'deki jantlar gibi bir dizaynı var. Hatta aynı jant bile olabilir, emin değilim. Dizayn çok güzel. Arabayı çok sportif gösteriyor. 18 inç olduğu için de tabii yanakları ince lastiklerin 235, 45, 18 ebatlarında geliyorlar. Konfor anlamında biraz konforsuzluk yaratıyor açıkçası. Çünkü o tümsekleri ilk girdiğiniz zaman veya kasislerden veya işte çukurlardan geçerkenki ilk tepkisi çok keskin oluyor arabanın. Haliyle biraz konforsuzluk, biraz bam güm yapma durumu olabiliyor durumdan kaynaklı. Süspansiyonlar mesela o kadar kötü değil. Süspansiyonlar o konuda biraz daha iyi. Kalın yanaklı lastik olsa bu araba uçan halı gibi hissettirir diye düşünüyorum. Çünkü lastikler çok büyük faktör burada. 45 yanak, 235 taban biraz şey böyle sportif bir ebat. Aynalara baktığımız zaman elektrikli ayarlanma, ısıtma, katlanma ve hafıza özelliğine sahip. Hafıza olması çok büyük bir ekstra çünkü sürücü koltuğu 4 tane hafızaya sahip ve sizin seçtiğiniz hafızaya göre aynalar da kendisini ayarlıyor. Eğer bir iki farklı kişi biniyorsa arabaya hayat kolaylaştıran bir özellik. Katlanma, arabayı kilitlediğiniz zaman otomatik katlanıyor direkt. Onun bir ayarı yok. Buradan tuşa bastığınız zaman da kendisi direkt kapanıyor. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde kapandı ve hızlı bir şekilde açıldı. Dışarıdan sesini biraz fazla duyuyorsunuz ama içeriden o kadar ses gelmiyor. Aynaların altında aydınlatma lambaları var. LED olarak yanıyor ve aydınlatma gücü iyi. Yani etrafınızı görmenizi sağlıyor geceleri. Bayağı etkili bir şekilde yanıyor. Aynaların üzerinde de sinyal lambaları mevcut. Onlar da halojen olarak yanıyor. Onun dışında yan tarafta ekstra bir detay yok. Arkaya geçtiğimizde kısmi olarak LED yanan stop grubunu görüyoruz. Sadece aydınlatma lambaları LED olarak yanıyor. İşte fren lambası, sis lambası, geri vites lambası, sinyal lambaları halojen olarak yanıyor. Onlar da LED olsun isterdim açıkçası. Çünkü donanım olarak olması gereken özellikler bunlar. Yani bu arabanın üstüne opsiyon olarak aldığınız çok fazla bir şey yok. Sadece iki tane opsiyon alabiliyorsunuz bu arabanın üstüne. Bir tanesi sunroof, diğeri de teknopaket. Teknopakette işte adaptif hız sabitleyici, çarpışma önleyici, şerit takip sistemi gibi sistemler var. Onun dışında teknopakette gelen ekstra bir özellik yok. Sunroof da ayrı bir opsiyon olarak geliyor. Bu arabada mevcut sunroof. İşte arka park sensörleri var. Onlardan bahsettim. İki tane egzoz çıkışını görüyorsunuz. Onlar orijinal değil. O sonradan takılmış. Orijinalinde sadece tek egzoz çıkışı var dizellerde. Bagaj kapağını açtığınız zaman iki taraftan amortisörlü olarak açıldığını görüyorsunuz ve bu amortisörler dışarıda yer alıyor. Yani arabanın bagajının içine giren amortisörler değil bunlar.
O da güzel bir şey çünkü sedan arabalarda genelde o bagaj kolları içeri girdiği için çok fazla bir eşya koyamıyorsunuz. Yani eşyalar koyarken sürekli bagaj kapağına göre düzeltmeniz gerekiyor. Bunda öyle değil. O amortisörler dışarıda olduğu için, bagaj kolları dışarıda olduğu için eşya koyarken hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Bagajı tam verimli kullanabiliyorsunuz. Ve bagaj kaplaması kötü. Yani ucuz bir araba gibi hissettiriyor. C sınıfı ya da B sınıfı bir araba gibi hissettiriyor. Bagajın genel malzemesi de öyle. Yani çok kaliteli bir malzeme yok bagaj tarafında. Bagaj kapağını açtığınız zaman siz 500 litrelik normal boyutta bir bagaj karşılıyor. Arabanın boyutlarına göre çok küçük bu bagaj hacmi. Bagajın kendisi çok basık. Yani o yükseklik çok az. İşte duvar genişlikleri olsun, o bagajın koltuklara kadar uzanan derinliği olsun oldukça iyi. Yükseklik olarak çok sığ bir aralığa sahip. Yani buzluğu koyarken bile koyduğunuz musluğun kapağını açamıyorsunuz. O derece dar bagaj kapağı. Bagaj halısının altında tam boy stepne ve bir sürü eşya koyma gözü var. Bir sürü eşyanızı küçük, büyük, ufak tefek, yani bir sürü eşyaları oraya çok rahat sığıyor. Bagajın içinde sağda solda eşyanızı koyabileceğiniz boşluklar var. Oralara da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Fileler falan da var. Aydınlatma lambası var. LED olarak yanıyor. Tabii bu arabaya sonradan takılmış o aydınlatma. Bir 12 volt soketi yok. Koltuklar 40-60 oranında katlanabilir. Katlandığı zaman tamamen düz gibi oluyor. Yani tam düz değil ama düze yakın oluyor. Genelde o kadar düz olmuyor sedan arabalarda. Genelde hep böyle bir çıkıntı olur ve koltuklarıyla bagaj zemin arasında hep bir çıkıntı olur. Bu arabada o yok. Arka tarafa geçtiğimiz zaman kapıların malzemesi ön taraflarla aynı. Üst kısımları hafif yumuşak malzemeye sahip. Kolunuzu dayadığınız yerlerde deri malzeme kullanılmış. Koltukların derisiyle aynı bunlar. Kapılarda ikişer tane hoparlör var. Toplamda 8 tane hoparlör sahip bu araba. Arka tarafta 4, ön tarafta 4 tane var. Eşya koyma gözü de var bu kapılarda. Focus'ta olduğu gibi koltukların yanında değil, direkt kapının kendi içerisinde eşya koyma gözü var ama eşya koyma gözünün içerisinde bir kaplama yok. Kaplama olsun isterdim ve boyut olarak da çok büyük değiller. İki tane yarım litre şişe sığıyor ama biraz daha büyük olabilirdi. Çünkü arabanın kapıları çok büyük. Daha fazla eşya koyma gözü olması gerekirdi kapılarda. Bu kol tutma yerleri çok sıkı, sağlam ve tok. Kolunuzlarınız yerdeki o kaplama kısmı da gayet iyi. Malzeme kalitesi fena değil ama günümüz D sınıfı arabalara göre çok da iyi sayılmaz. Bu üstte gördüğünüz plastik malzemeler gördüğünüz gibi biraz çıt pıt ses yapabiliyor. Ve altında biraz esneme yapıyor bu kısımlar. Ama kol tutma yeri dediğim gibi çok sağlam ve sıkı. Arka koltuklara baktığımız zaman tamamen deri olduğunu görüyoruz ve minderleri, sırtlıkların açısı, işte bu oturma pozisyonu arka tarafın çok iyi. Oturduğunuz zaman ikili kanepeye oturuyor musunuz gibi çok rahat bir yapısı var bu koltukların. İşte bu kafalıkların dizaynı da aynı şekilde kafalarınızın sığacağı şekilde yapılmış ve içerisinde oyuk var. Ön kafalıklarda da aynı şekilde bu kısımlarda oyuk yapılmış. Kafanızı dayadığınız zaman direkt o kafanız o kafalığın içine oturuyor. Arka tarafta kol dayaması var. Kol dayama içerisinde eşya koyma gözü ve iki tane bardaklık var. Malzeme olarak biraz yüksekte kalıyor kol dayama. Kafalıklar ile cam arasında kalan bölmede gayet büyük bir alan var. Oraya da bir sürü eşyanızı koyabilirsiniz. Yastık gibi, poşet, cipsler falan, yani bir sürü şey sığar oraya. Hatchback bir arabada olduğu gibi oldukça geniş orası.
Bu koltukların arkasında eşya koyma cepleri var. Tabii içerisine çok büyük eşyalar koyamıyorsunuz. Boyut olarak biraz sığ. Ağzını açamıyorsunuz ceplerin. Yarım litre şişe anca sığıyor yani, öyle söyleyeyim. Bu ön kol dayamanın arkasında 12 volt soket ve küllük var. Tavan tarafına baktığımız zaman aydınlatma lambası görüyoruz. Sağ, sol, orta için ayrı ayrı aydınlatmalar var. Bunlar sarı tonlarını deniyor. Orijinal değil büyük ihtimal. Arkada havalandırma menfezi yok. Normalde Selective ve Titanium paketlerde bu B sütunlarında havalandırma menfezi olur. Bu arabada yok. 2013'ün yarısından sonra üretilen Mondeo'larda arkada havalandırma menfezi yok. Bu arabada standart gelmesi lazım o özelliğin. Niye çıkarmışlar hiçbir fikrim yok. Diz mesafesi 6-7 parmak civarında, baş mesafesi 3-4 parmak civarında, oldukça geniş arkası. Ön tarafa geçtiğimizde kapıların malzemesi dediğim gibi arka taraflarla aynı. 4 camın açma tuşu var. Bütün camlar tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Arka taraflarda bir çıkıntı oluyor tabii. Tamamen açılmıyor arka taraf. Ön kapıların eşya koyma gözü biraz daha büyük. Yine içinde kaplama yok. Olması gerekirdi. Passat'ta var çünkü. Kol dayama yine arka taraflarla aynı. Deri malzeme var. Koltuklara baktığımız zaman 8 yöne ayarlı elektrikli yapıya sahip. İleri geri sırtlık ayarı, yükseklik ve alçaklık ayarı ve açı verme ayarı. Yani açı verme nedir? Koltuğu yatırma ayarı. Şöyle göstereyim. Şöyle koltuğu geriye doğru yatırabiliyorsunuz. Ve 4 tane havzası var bu koltukların. Araba açıkken 5-10 saniye bastığınızda hafızayı kaydediyor. Isıtması da var aynı zamanda. 5 tane kademeye sahip ısıtması. 5. kademede alev moduna dönüşüyor. Çok etkili bir ısıtması var. Genelde ben 3. ya da 2. kademede kullanıyorum. Şu an hava mesela 15 derece. Birinci kademede kullanıyorum. Çok fazla etkisi yok tabii birinci kademede ama genelde 3. kademeden sonra etki etmeye başlıyor ve 1-2 dakika içerisinde ısıtıyor. Isıtma ayarını daha çok kalça kısmına ayarlamışlar. Sırtınıza çok gelmiyor ısıtma etkisi. Bel desteği manuel olarak ayarlıyorsunuz. Bel destekleri çok iyi. Bayağı kol çıkıyor yani arkadan, öyle söyleyeyim. O derece etkili bir yapısı var bel desteğinin. Yanal destekleri zayıf biraz. Biraz daha sportif olması gerekirdi. Çok yayvan yapmışlar. Kilolu biriyseniz bu koltuklarda çok rahat oturursunuz. Focus'ta olduğu gibi çok sıkı bir yapısı yok bu koltukların. Kafalıkların ileri geri ayarı var. Şöyle göstereyim. Şöyle açısını ayarlayabiliyorsunuz kafalıkların ve gayet güzel destekliyor. Focus'ta olduğu gibi çok geride değil bunlar. Direksiyon sol tarafına baktığımızda far açma kumandaları var. Buradan sis lambasını, kısa farları, park lambasını açabiliyorsunuz. Otomatik yanma özelliği de var aynı zamanda farların. Bu far kısmının altında bir eşya koyma gözü var. Kapaklı bir eşya koyma gözü. İçi derinliği fena değil. Yani cüzdan sığmaz buraya ama kablo gibi eşyalarınız çok rahat sığar. Direksiyona baktığımızda tamamen deri bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Şu üst kısımda deri ve yumuşak. Yani parmağım bayağı içine giriyor. Şöyle göstereyim. Altında sünger var gibi. Tutma hissiyatı da güzel. Yani güven veren bir yapısı var direksiyonun. Üzerinde işte bu sol taraf multimedya kontrolleri var. Sağ tarafta da yol bilgisayarı kontrolleri var. Aşağı tarafta ise hız sabitleyici ayarları var direksiyonun.
Sinyal kolunun üzerinde sesli komut sistemi var ama pek etkili çalışmıyor ve denemedim açıkçası. Yani nasıl çalıştığına hiç bakmadım. Sinyal kolunun üzerinden uzunları yakabiliyorsunuz ama uzunları yakmak için sinyal kolunu kendinize çekmeniz gerekiyor. Selektör atmak için de kendinize çekmeniz gerekiyor. Eğer sert bir şekilde selektör yaparsanız yanlışlıkla uzunları yakıyorsunuz. Öyle bir eksisi var bu kolun. Sağ tarafta ise silecek kolu var. İlk kademeyi açtığınız zaman otomatik çalışma özelliğine geliyor. Yani yağmur sensörü de var bu arabada. Direksiyon dediğim gibi tutması güzel dedim. Ve tamamen hidrolik bir direksiyon. Yani elektrik desteği yok. Tamamen hidrolik ayarlamışlar. Direksiyon tepkisi olsun, işte şu gördüğünüz hareketleri yaparken ki verdiği tepkiler oldukça iyi. Direksiyon hissiyatı zaten iyi. Tutması da güzel. Ağırlık olarak şehir içerisinde biraz ağır. Yani güncel otomobile göre biraz ağır bir yapısı var bu direksiyonun. Biraz daha yumuşak olabilirdi belki. Tabii tamamen hidrolik olduğu için de böyle olduğunu düşünüyorum. Ağır bir yapısından kaynaklı. Ağırlaşması çok güzel. Yani güven veren bir yapısı var. Size yolu direkt aktarıyor bu direksiyon. Kafadan kayma anında veya arkadan kayma anında da ağırlığını kaybetmiyor. Bazı direksiyonlar biliyorsunuz kafadan kaydığı zaman ağırlığını kaybetmeye başlıyor. Bu arabada öyle bir şey yok. Orta tarafa baktığımızda havalandırma menfezlerinin yuvarlak olduğunu görüyoruz ve bunlar her yöne dönüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle serbest bir şekilde her yöne döndürebiliyorsunuz bunları. Genel dikdörtgen yapısı olduğu için bunlarda çok fazla ayar yapamıyorsunuz ama bu dediğim gibi yuvarlak olduğu için tavana verebiliyorsunuz, kendinize verebiliyorsunuz. Yan tarafı çok rahat yönlendirebiliyorsunuz. Orta tarafa baktığımızda burada park sensörü açma kapama tuşu var ve 30 kilometrenin altına giderken park sensörü çalışıyor. Geriye geçtiği zaman otomatik çalışmaya başlıyor. İleriye aldığınız zaman da 30 km hızının üstüne çıktığınızda otomatik kapatıyor kendisini. Ön cam rezistansı var bu arabada. Çalışma olarak pek etkili değil. Yani biraz etkisini kaybetmiş. İlk günkü gibi çalışmıyor büyük ihtimal. Çünkü soğuk havalarda ve buğu yaptığı zaman çözmesi biraz zaman alıyor bu şeylerin. Daha etkili olsun isterdim açıkçası. Çok beklediğim etki vermedi yani, öyle söyleyeyim. Arka tarafta da cam rezistans var. Onun tuşu da burada. Bu orta tarafta 8 inçlik bir multimedya ekranı var. Orijinalinde Sony Tape ile beraber geliyordu. Ben inceleme videosunda görmüşsünüzdür. Çok eski bir üniteydi ve çıktığı döneme göre bu araba için iyi değildi açıkçası. Ekranlı bir, yani bunun gibi bir ekranlı multimedyaya gelmesi gerekirdi. Ses kalitesi olarak çok iyi. Yani çıktığı döneme göre verdiği o sesin kalitesi, yüksekliği, tokluğu, tizlerin netliği oldukça iyi. Yani %95'ini çok rahat kullanıyorsunuz. %100'e çıktığınız zaman da rahatsız etmiyor. Öyle bir yapısı var bu multimedya sisteminin. Tabii bu sonradan takılan ünitede biraz daha ses kalitesi değişti, o ayrı bir konu. Alt tarafa baktığınız zaman burada çift taraflı dijital klima ünitesi var. Sadece sıcaklık ayarını ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Kullanması kolay. Focus'ta da aynı ünite vardı. Malzeme kalitesi olarak da fena değil. Tuşların basma hissiyatı da iyi. Kötü bir yapısı yok. Hiç üzerindeki yazılar silinmemiş. Ki 215.000 kilometrede normalde silinir bu tip arabalarda. Isıtma ve soğutma anlamında çok etkili çalışıyor. Isıtma ayarı olsun, soğutma ayarı olsun çok etkili ve kuvvetli. Yani son kademe açmanıza gerek kalmadan Çok rahat yolculuk yapabiliyorsunuz. Mesela şu an hava 15 derece. Ben 20 derece ayarladım bunu. Sadece ön camlara hava veriyorum. Ayaklarıma falan da hava vermiyorum. Ona rağmen iç tarafta bir sıcaklıktan yana sıkıntım yok benim. Kazakla çok rahat oturabiliyorum. Otomatik çalışma özelliği de var. Otomatik çalışma özelliği iyi. Genelde ortam sıcaklığını tutturuyor. Klima ünitesinin altında eşya koyma gözü var, kapaklı. Tabi bu eşya koyma gözü değil, küllük. Focus'ta olduğu gibi burada küllük var. Bunun içerisinde bir tane çakmaklık ve sigara külünü koyacağınız yer var. Bunun içerisine küçük eşyanızı da koyabilirsiniz. Ben buraya garaj anahtarını falan koydum. Cüzdan ve telefon gibi eşyalar maalesef buraya sığmıyor. Vitesin önü biraz kötü ayarlanmış. Daha iyi olması gerekirdi. Sonra burada vites kolu var. Büyük bir vites kolu var. Spor modu almak için de sağa doğru çekmeniz gerekiyor. Manuel vites modu var. Manuel modda şöyle bir deneyelim mesela. 4'e attım, 3'e attım. Tepki olarak burada hız sabitleyici açıktı ve vitesi düşürmeme rağmen devreden çıkmadı hız sabitleyici. Mesela bir basalım bir şöyle. Kendisi vites attı. Ben bir şeye dokunmadım. Zaten şanzıman tepkileri genel olarak iyi. Yani gidip de illa manuelde kullanmanıza gerek yok. Eğer yokuşlu yolları çıkıyorsanız manuel modu alın. Otoban gibi yerlerde gidiyorsanız veya şehir içerisinde gidiyorsanız manueli almaya hiç gerek yok. Drive mod kullanmanız daha doğru olur. Şanzıman spor modu var. Spor modunda biraz daha tepkili çalışıyor şanzıman. Daha hızlı vites geçişi yapıyor. İşte gaz tepkisi biraz daha artıyor. Onun dışında pek bir esprisi yok. Ve genelde yüksek devirde tutuyor arabayı. O yüzden ben drive modda kullanıyorum şu an. Zaten drive modda da şey değil yani. İstediğiniz tepkiyi veriyor şanzıman. Basmak istediğiniz zaman basıyor. Sakin kullandığınız zaman sakin de kullanabiliyorsunuz. Şanzıman konusunda dediğim gibi drive modda kullanın. Hiç umursamayın gerisini. Bir de tabii tepkisi biraz daha yavaş spor moda göre ama çok sıkıntı etmiyorsunuz. Zaten araba güçlü. 340 torku var. Ön tekerlere gidiyor sadece bu güç. O yüzden çekiş anlamında sıkıntı da yarattırmıyor. Tabii şanzımanda şöyle bir durum var. Eğer dur kalk trafikte ve şehir içerisinde yoğun kullanırsanız birinci ve ikinci viteslere geçerken çok fazla kavramada bekletiyor. Genelde hep ikinci vitesi kullanıyor araba. Birinci vitesi çok kullanmıyor. Haliyle kavramada fazla bekletiyor ve istediğiniz gibi ileri gitmiyor. Biraz daha gaza basmanız gerekiyor istediğiniz gibi gitmesi için. O yüzden çok sakin kalıyor bu şanzıman. Biraz daha hassasiyetinin iyi olmasını isterdim. Yani kavrama çok fazla bekletmesini pek doğru bulmuyorum açıkçası. Hem kavrama ömrünü azaltıyor hem de boşuna fazla devir çeviriyor araba. Vitesin arkasına baktığımız zaman burada işte koltuk ısıtıcıların tuşlarını görüyoruz. İki tane bardaklık var. Bu bardakların üzerinde bir sürgülü kapak var. İçinde burada mekanik el freni var. Üzerinde bir deri malzeme var. Şöyle çektiğiniz zaman arkadan tutuyor ama <laughs> Biraz eskimiş herhalde, fazla tutmadı çekmeme rağmen. Körüğü deriyle yapılmış. Kol dayaması var. Kol dayamasının üzeri de koltuklarda olduğu gibi bir deri malzemeyle geliyor. Koltukların renginden bahsetmedim bu arada. Koltukların rengi turuncu, kahverengi karışımı bir renk. Yani konyak deri olarak geçiyor bu. Yapısı güzel. Yani dokunma hissiyatı olsun, o oturduğu zamanki verdiği zevk oldukça güzel. Kol dayamada da benzer bir malzeme var. Deriyle yapılmış. Kol dayama içerisinde iki tane eşya koyma gözü var. Birincisinde normal cüzdan, ruhsat gibi eşyanızı koyabilirsiniz. Diğerinde de daha büyük eşyanızı koyabilirsiniz. Genişlik ve derinlik olarak normal, yani çok büyük değil bu kol dayama. Güncel otomobillerde bunun iki katı kadar bir eşya koyma gözü var. İçerisinde tamamen halı kaplı. Mesela kapılarda olması gereken şey burada var. Koyduğunuz eşyalar kesinlikle ses yapmıyor. Aynı zamanda içerisinde 12 volt soket ve AUX girişi var. Aynı zamanda USB girişi de var burada. Başka da bir özellik yok. Soğutması veya ısıtması da yok aynı zamanda. Konsolun malzeme kalitesi iyi. Şuralar gördüğünüz gibi yumuşak. Bacağınıza gelen yerler de yumuşak. Vitesin etrafı da yumuşak. Normalde bu pek karşılaşmayız bununla. Şu vitesin etrafındaki, kol dayamanın kenarındaki malzemeler de yumuşak yapılmış. O da güzel bir şey. Şuradaki malzemenin tokluğu da tabi burası ekran değiştiği için söküldü komple. Ondan dolayı burası çıt pıt ses yapıyor. Şurası da şöyle göstereyim. Şuradaki malzeme oldukça tok. Torpidosunu açmayacağım şimdi çünkü çok uzakta kalıyor. Torpidonun içerisindeki malzeme de komple halı kaplı. Hem kapağın içerisinde halı kaplama var hem de o torpidonun içerisindeki kısımda da halı kaplama var. Hem üst kısımlar hem yanlar hem zemin kısmı tamamen halı kaplama. Soğutması ve aydınlatması var. Büyüklük olarak da gayet iyi ve oldukça derine gidiyor. Bayağı derin hatta. Beklediğinizden daha derine gidiyor. Buradan en dibe ulaşamazsınız, öyle söyleyeyim. 1,5 litre şişeleri çok rahat alır oraya. Genişlik olarak biraz daha geniş olabilirdi. Yüksekliği de fena değil. Sunroof'u görüyorsunuz. Sunroof Focus'ta olduğu gibi hem içeriye doğru açılıyor hem de yukarıya doğru açılıyor. İçeriye doğru açıldığı zaman Focus'ta olduğu gibi yukarıya kalkan bir rüzgarlık yok. O yüzden açtığınız zaman çok fazla ses alıyor içeriye ve rüzgar alıyor aynı zamanda. Perdesi yine manuel. Şöyle çekip kapatabiliyorsunuz. Yukarıda aydınlatma lambaları var. Focus'a nazaran bunlar daha parlak yanıyor. Büyük ihtimal orijinal bunlar. Çünkü o dönemdeki testleri izlemiştim ben. Onlarda da böyle led olarak yanıyordu. Bunda da led olarak yanıyor. Ve gündüzü gündüz yapıyor. Öyle bir yapısı var bu şeylerin. Güneşliklere baktığımız zaman yine aydınlatma lambaları var. Manuel olarak açıyorsunuz. Kapakta güneşlik yapıya sahip. Aynı zamanda kemer var ama kemeri çok kullanışlı değil. Biraz köşeli yapmışlar ve çok geniş cüzdanları koyamazsınız oraya. Aynası otomatik kararma özelliğine sahip. Boyut olarak çok ideal seviyede değil. Biraz daha geniş olması gerekirdi diye düşünüyorum ben. Olması gerekenden biraz dar bu ayna. Otomatik kararması güzel çalışıyor. Şu ışığı açtığınız zaman da bu ayna kendini karartıyor. Öyle bir yapısı var. O yüzden gecelere aydınlatmayı açarsanız yolculuk etmeyin kesinlikle. Aynayı göremiyorsunuz çünkü.
Dış aynalardan bahsedeyim. Aynaların görüş açıları iyi. Focus'taki aynayla aynı olduğunu düşünüyorum. Çok bir farkı yok bu aynaların. Dış bükey kısımları var her iki tarafta. Isıtma özelliği de zaten var demiştik. İç mekanda bahsedeceğim başka bir şey yok. Şimdi biraz performansdan bahsedelim. 0-100'ünü ölçmedim. Mesela şu ileride bir boşluk bulursam orada durup bir 0-100 testi yapayım. Basalım biraz. 4500'e kadar çeviriyor. 4000'den sonra boş çeviriyor. Yalıtım sesini duyuyorsunuz. Yani çok fazla bir ses gelmiyor açıkçası. Yol sesine az geliyor arabanın. 80-90'dan sonra yol sesi gelmeye başlıyor. Motor sesi 3500'den sonra gelmeye başlıyor ve çok rahatsız edici düzeye ulaşmıyor. Rüzgar sesi de sunroof'un perdesi açıksa 110'dan sonra gelmeye başlıyor. Perdeyi kapatınca bu 130'a kadar devam ediyor. Böyle 180'e kadar da adam akıllı rüzgar sesi gelmiyor. 180'den sonra rahatsız edici düzeye ulaşıyor. Genel yalıtım olarak iyi, yani dönemi için iyi yapılmış. Günümüz C sınıf arabalardan biraz daha iyi, öyle izah edeyim. Yalıtım olarak da dönemi için makul seviyede. Hatta hızını hissettiren bir yapısı yok arabanın, ondan da bahsedeyim. Mesela daha demin 160'da viraja girdim ama hiç tedirginlik yaratmadı. Mesela şu an 110'la giriyorum. Baktığınız zaman çok rahat bir şekilde dönebiliyor virajı araba. Yol tutuşu iyi, yani hiç kafadan kayma durumu olabiliyor bazen. O da lastikle alakalı olduğunu düşünüyorum. Arkadan gelmesi biraz daha kolay. Direksiyona verdiğiniz tepkilerle bu arabanın arkasını yönetiyorsunuz. Ve istediğiniz zaman geliyor. Sizin dışınızda gelse bile çok tedirginlik yarattığı durum yok açıkçası. Şasi dengesi iyi bu arabanın. Focus'tan değil, Focus'tan daha dengeli ve daha yüksek limitlere sahip bariz bir şekilde. Ve yani çok kolay hızlanan bir yapısı var bu arabanın. Hiç öyle hızınızı hissettiren bir yapısı yok. Genelde viraja girme limitleriniz normal otomobile göre biraz daha yüksek. Tutuş olarak da iyi. Üzerinde kışlık lastikler var. Kormora marka bir kışlık lastik bunlar. Hava 15 derece. Kışlık lastikler için çok uygun koşullar değil ama şu anki kullanımda pek bir sıkıntı yarattığı söylenemez. Oldukça iyi bir şekilde viraja giriyor bu araba. Ya bir şey hissiyatı yok yani. Direksiyonda laçka bir hissiyatı yok. Mesela burada bir 0-100 testi yapayım ben. Hazır müsaitken arkası. Şöyle bir gaz fren yapıyorum. ESP açıktı bu arada. Bayağı sardı. Biraz hafif eğim çıkıyoruz. 100. Bayağı eğim çıktık orada ve bence 11 saniye civarı bir 0-100'ü var. Fren olarak da dozajlaması iyi. Daha demin biraz yumuşak durdum ve çok şey yapmadım. Mesela bir sert fren yapacağım.
Gayet etkili. Ama panik frenleri dörtlüleri yakmadı. O da garip. Normalde yakması lazımdı. Fren hissiyatı iyi. Yani dibe doğru olduğu zaman dalma durumu yok. Ara hızlanma olarak da iyi. Yani bastığınız gibi araba yürüyor. Mesela şu an bastığım zaman 130, 140, rüzgar sesini duyuyorsunuz. 150. Yani genel olarak böyle bir araba. Yani tutuş anlamında yol tutuş, konfor dengesi iyi. Konforundan bahsedeyim. Konforu ilginç bir şekilde iyi. Yani süspansiyon dengesi olarak çok yumuşak değil. Orta sertlikte. Tatlı sert bir yapısı var. Diyeyim, yumuşak bir yapısı yok bu süspansiyonların ama rahatsızlık vermiyor. Yani darbeleri emiyor. O uzun yoldaki işte nedir? Viraj içerisindeki dalgalanmaları olsun, işte bu şehir içerisinde geçtiğiniz tüm sektör olsun gayet güzel bir şekilde absorbe ediyor. Çok keskin yerlerde bam güm yapıyor. Onun dışında amortisörün çalışma sesini hiçbir şekilde duymuyorsunuz. Konfor ve yol tutuş dengesi açısından bu araba gayet iyi. Eğer Mondeo alacaksanız bu kombinasyonlu alın derim. Motor performansı olarak da gayet iyi bir araba dediğim gibi. Yakıt tüketiminden bahsedeyim. 80 km yol gelmişim. Bunun gibi gazlamalar da vardı. Ve sakin gitme de vardı. Hafiften bir şehir içerisinde gitme durumu da vardı. Bakalım kaç yakmışız. Ortalama hızımız 64'müş. Ortalama tüketim 6.7. Uzun yolda 80-90 civarı bir hızla giderseniz 4.5-5'leri görebilirsiniz. Biraz böyle 130-140 bandına giderseniz de 6.5-7 litrelerde dolaşırsınız. Şehir içerisinde yoğun trafikte duruma göre eğer motor soğuksa özellikle 10 litreleri görüyor bu araba. Biraz daha az yakmasını isterdim ama maalesef şanzımandan dolayı büyük ihtimal manuele göre yaklaşık 2 litre üstüne koyuyor. Zaten fabrika verisi de şehir içi 7,5 litre, uzun yolda da 5,5 litre gösteriyor. Yani şanzımanın kendisi de aslında büyük bir faktör burada. Ekonomik olarak çok ekonomik değil. Bu araba biraz fazla yakıyor. O yüzden kullanacaksanız çoğunlukla uzun yolda kullanmanızı tavsiye ederim ben. Biraz daha gazlayayım, ondan sonra videoyu bitiririm büyük ihtimal. Bayağı iyi ya, gidiyor yani araba.
Evet, genel olarak böyleydi. Gördüğünüz gibi sürüş dinamikleri oldukça güzel bir araba. Focus'ta tabii bunları gösterememiştim ama imkan yoktu. Videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.